Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Salli ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Salli ala şefi zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlil ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, hidayeti, inayeti bütün ümmeti Muhammed'in sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Allahu Teala sözlerin en güzelini söylemeyi nasip eylesin. Rabbim hakkı hak bilip kendisine tabi olmayı, batılı batıl bilip de ondan sakınmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala'nın izniyle şeyhlerimizin, üstadlarımızın himmeti, bereketiyle inşallah Rabbim feyizli, bereketli bir sohbet yapmamızı nasip eylesin. Rahat oturalım, bağdaş kuralım inşallah. Herkes rahat otursun. Evet değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Cuma'nın feyiz bereketi de hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet, e, bugünkü sohbetimiz İmam-ı Gazali Hazretleri'nin Kalplerin Keşfi kitabından otuz sekizinci bölüm Dünya Malının Kötülüğü. Dünya malının kötülüğü olacak. Yüce Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimesinde dünya malının ne kadar bedbaht olduğu, yani ne kadar değersiz, kıymetsiz olduğu bu ayeti kerimesinde daha da iyi anlarız. Ey iman edenler! Allah'ı anmaktan mallarınız ve canlarınız sizi alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte gerçek hüsrana uğrayanlar onlardır. Münafıkın suresi dokuzuncu ayet. Çok açık ve net. Bakın ne diyor Yüce Rabbimiz? Allah'ı anmaktan. Yani nedir anmak? Zikirden. Kur'an bir zikirdir. Namaz bir zikirdir. Halka içinde ya da tek başına zikir yapmak gene bir zikirdir. Kim Allah'ın zikrini bırakır, mallarınız ve canlarınız sizi alıkoyarsa, kim bunu yaparsa işte Allahu Teala buyuruyor, hüsrana uğrayanlar onlardır. Hani işleri bitiremiyoruz ya, İşte hüsrana uğrayanlar namaz kılamıyoruz ya, zikre gidemiyoruz ya, Kur'an okuyamıyoruz ya. İşte hüsrana uğrayanlar onlardır. Yani bakın hüsrana uğrayan ne demek biliyor musunuz? Hüsrana uğrayan hem dünyada hem ahirette işi kötüye giden demektir. Allah hepimize eşit yirmi dört saati vermiş. Ama yiyin, için, israf etmeyin demiş. Bunun içinde Allah'ın bize verdiği en kıymetli olan bizim nedir şeyimiz? Zamandır. Değil mi? Onu da israf etmemek lazım. Evet, başka bir ayeti kerimesinde Tegabün suresinde Allahu Teala on beşinci ayetinde mallarınız ve çocuklarınız yalnız fitne, yani imtihan vesilesidir. Allah katında ise büyük bir mükafat vardır. Yani işte o çocuklarınız, mallarınız neymiş? Hepimiz için bir imtihan vesilesi. Yani fitne. Evet. Ayetten anlıyoruz ki kim malını ve çoluk çocuğunu Allah katında büyük mükafata tercih ederse o gerçekten aldanarak büyük zarara uğramıştır. Malları ve çocukları için Allah'ın zikrinden uzak olanlar hüsrana uğrayanlardır. Hep çağırıyoruz. Bize düşen neydi? Her perşembe, cumartesi diyoruz ki mesaj atıyoruz, çağırıyoruz. Gelin diyoruz. Değil mi? Yaptığımız ne var? Zikir, değil mi? Namaz, Kur'an, hepsi var. Kim bunları yüz çevirirse mallarından, işlerinden, evlatlarından ötürü işte diyor hüsrana uğrayanlar onlardır. Bir insan evinde de bunları belki yapabilir. Ama Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde buyurduğu gibi zikir sohbet meclislerindeki Allahu Teala ne buyuruyor? En son hepsini affettim. Ne var buradaki farkı evdekiyle? Ne var? Beden birliği var. Beden birliği işte buradan gitmeden Allahu Teala'nın affına mazhar olmak demek. Zikir sohbet meclislerinden gitmeden. Hatta oraya başka sebeplerle gelenler de bunun içinde dahil. Onlar da mı? Ya Rabbi, onlar da.
Farklı bir sebepte gelen. Onlarla oturanlar diyor Allahu Teala şakilerden olmaz diyor. Evet, Allah sayılarımızı çoğaltsın. Allah buralara gelirken buraların kadrini kıymetini de bilip buralardan istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Evet, maalesef imtihanı olanlar var. Okula gidenler var. Yani işte imtihanımız çok. İşte sezondu. Alttan dersimiz vardı. İşte mesaimiz vardı. Değil mi? Bunların hepsi ne biliyor musunuz? Allah'ın zikrinden daha üstün bir şey değil. Kim bunu yapıyorsa işte hüsrana uğrayanlardandır diyor Allah. Allah muhafaza. Evet. Başka bir ayette Tekasür suresi birinci ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Celle Celaluhu. Mal ve evlat çoğaltma yarışı sizi oyaladı buyuruyor. Mal ve evlat çoğaltma yarışı sizi oyaladı. Hep biriktiriyoruz, çoğaltıyoruz. Değil mi? Ama onlar hepsi burada kalacak. Sadece Allah için ne yaptın? Onlar seninle beraber, bizimle beraber gidecek. İşte bu son nefes sayılı, değil mi? Dünyadaki nefesimiz, göz açışımız, şu kalbin bile, kalbin bile değil mi? Kalbin bile atışı sayılı. Nefesin alışverişi de sayılı. Bak gidenler gitti. Allah bize uyanmayı nasip eylesin. Evet, gerçekten beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sayalım, bereket olsun inşallah hadis-i şerifte. Ölüm gelmeden önce yaşamanın, hastalık gelmeden önce sağlığın, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin, yaşlılık gelmeden önce gençliğin, fakirlik gelmeden önce zenginliğin. Beş oldu mu? Beş. Yani bunları Allah bize vermiş. Ama bunların kıymetini bilin diyor. Allah neyin kıymetini bilmez isek Allahu Teala bir gün o şeyi bizden muhakkak alır. Kıymetini bilene verir. Evet. Allah bizi kıymetini verdiklerini bilenlerden eylesin. Hud suresi on beşinci ayet. Dünya hayatını ve onun süslerini isteyenlere işlediklerinin karşılığı eksik, eksilmeksizin onlara dünyada verilir diyor. Yani dünya hayatını isteyenlere karşılıksız, eksiksiz onlara dünyada verilir. Alak suresi altıncı ve sekizinci ayetinde Rabbil Alemin şöyle buyuruyor. Gerçekten insan kendini varlıklı görünce azar. Allah diyor.
Rabbim bir söz var. Az verip aratmasın, çok verip azdırmasın. Azar diyor Allahu Teala. Oysa ki dönüş hiç şüphesiz Rabbinedir. Evet. Mal ve şöhret olma tutkusu suyun baklavayı bitirdiği gibi kalpteki nifak bitirir. Nasıl baklava neyi bitirirmiş? Su baklavayı bitirdiği gibi işte o da kalpte mal şöhret şeyi kalpteki neyi bitirir? Nifak bitirir. Şöhret, mal, makam tutkusunun Müslüman bir kimsenin dinine verdiği zarar koyun sürüsüne salı verilmiş iki azgın kurdun sürüye verdiği zarardan daha fazladır. Yani iki azgın kurdun sürüye verdiği zarardan şöhret, mal, makam tutkusu daha zarardır. Evet. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok mal sahipleri helak olacaktır. Ancak şu mal Allah'ın kullarına, kullarından filana, şu falana verilecek diyen cömertler müstesna. Onlar da o kadar az ki. Onlar da o kadar az ki. Demek ki yani çok mal sahibi olmak da çok iyi bir şey değil. Hakkını veremediğimiz takdirde. Hani birisi padişahın yerine bir gece yatmış, bir urganın hesabını verememiş. Değil mi? Düşün bir de diğer malların hesabını nasıl vereceksin? Zaten nerede yaşadın, işte ömrünü nerede tükettin, değil mi? Nerede harcadın? Bunların hesabı verilmeden, değil mi? Kıyamet miydi? Nasıldı? Değil mi? Önce bunlar sorulacak. Allah bize soracak. Ben verdim sana, sen ne yaptın? Nerede harcadın? Zamanını nasıl değerlendirdin? Evet. Mesela iki ümre arasındaki Allahu Teala büyük günahlar hariç küçük günahları Allahu Teala affediyor. İki cuma arasında da aynı şekilde. Bir tane daha vardı. Neydi? Var mı bilen? İki bayram arasında da Allahu Teala günahları affediyor. Evet. İnsanoğlu ne der? Malım malım der durur. Senin yiyip tükettiğinden, giyip eksilttiğinden, bağış yapıp ilerisi için ayırdığından başka malın var mı ki? Yok.
Evet. Adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip ya Resulallah bana ne olur da ölümü sevmiyorum demiş. Ölümü sevmiyor. Demiş Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona malın var mı diye sormuş. Evet. Bir de şu var. İnsanlar da genelde etrafımıza bakın yaşlılar, malı mülkü olanlar, yani yaşlandıkça daha çok mal hırsı oluyor onlarda. Tabii bu diğer insanlar hariç, yani bunu infak edenler hariç, ama belli bir yaştan sonra mal hırsı insanlarda çoğalır. Evet. Malın var mı demiş Efendimiz ona, hani ölmekten ölümü sevmiyorum demiş ya birisi. Malın var mı demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sormuş. Adam evet ya Resulallah dediğinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem malını önden gönder. Yani hayırda harca. Çünkü müminin kalbi malı ile birliktedir. Yani mal kalbe ne yapar? Sirayet eder. Malın, müminin kalbi mal ile birlikte. Malını harcarsa ona katılmayı sever. Yok geri bırakırsa onunla beraber kalmak, ölmemek ister. İnsanın ölmemesini, ölmemesini istemediği sebeplerinden bir tanesi neymiş? Mal hırsı ve değil mi? Dünya hırsı. Hem mal hem dünya hırsı. İnsanoğlunun dostu kaçtır? Üç. Biri ruhu alınana kadar yanından gelir. Biri ruhu alınana kadar yanından gelir. İkincisi kabrine kadar gelir. Dostu. Üçüncüsü ise yeniden diriltip Allah'ın huzurunda toplanana kadar yanında olur. Biri ruhu alınana kadar. Diğeri ne, ne zamandı? Kabrine kadar. Üçüncüsü ise dirilene kadar yanında olur. Ruhu alınana kadar yanından gelen neyidir? Malı. Evet. Kabre kadar yanında olan neydir? He? Eşi, dostu, ailesi değil mi? Ailesi. Evet. Mahşere kadar yanında bulunan ise amelleridir. Evet. Bu ameller de hangi ameller? Salih ameller. Evet.
Ölü ile üç şey gelir. Ailesi, malı ve ameli. İkisi ailesi, malı geri döner. Bir tanesi onunla kalır. Ailesi, malı geri döner. Ameli ise onunla kalır. Evet. İsa Aleyhisselam'ı havarilerden bir tanesi bakın ne demiş. Ne oluyor da sana suda yürüyebiliyorsun? Kim yürüyor? He? Değil mi? Ne oluyor da sana suda yürüyebiliyorsun? Biz ise bunu yapamıyoruz. İsa Aleyhisselam onlara dinar ve dirhemin sizin yanınızda bir kıymeti var diye sordu. Var mı? Sordu ve onlar da bunlar bize göre iyiliktir dediler. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam onlara oysa benim nezdimde onların ikisi de çamur ile eş değerdedir. Yani yürümek mi istiyorsun? Uçmak mı istiyorsun <laughs> mesela? Birçoğumuzda vardır bu. Demek ki bunun olması neye bağlıymış? Dünya sevgisinin gönlümüzde olmamasına. Ne olması lazım onun yerinde? Allah, değil mi? Allahu Teala'nın sevgisinin olması lazım. Evet. Ne diyor Allahu Teala? Zenginliği istediğime ama ilmi isteyene veririm diyor. Mesele bizim neyi talep ettiğimiz? Dünyalık mı? Yoksa manevi bir talep mi? Ama birçoğumuz hep dünyalık önde geliyor. Evet. Allah bizi dünya sevgisinden, gönlümüzden çıkarsın inşallah. Yerine kendi sevgisini, Habibinin sevgisini gönlümüze yerleştirsin inşallah. Evet. Hasan-ı Basri Hazretleri, evliyanın büyüklerinden der ki, Allah'a yemin ederim ki hiçbir para sahibi paraya şeref veremedi. Tam tersine para onu zavallı ve perişan etti. Denilir ki ilk altın para ile gümüş para basılınca iblis onları ne yaptı? Kaldırdı. Ve alnına koyup onları öptü İblis. Sonra sizi altın ve gümüşü kim severse o benim gerçekten kulumdur dedi. Allah muhafaza. Ne kadar tehlikeli bir şey değil mi? Ne demiş iblis? Önce basılınca öpmüş, alnına koymuş. Kim bunları severse benim kulumdur demiş. Evet.
Altın ve gümüş paralar münafıkların kendilerini cehenneme sürükleyen yularlarıdır. Evet. Yahya bin Muaz der ki, para akrep gibidir. Onun rukyesini iyi yapamazsan sakın alma onu. Çünkü şayet sokacak olursa zehir seni öldürür. Kendisini onun rukyesi nedir diye soruldu ve o da parayı helal yoldan kazanıp hakkını vermektir dedi. Evet. Allah bizi dünya sevgisinden mahrum eylesin. Evet. Dünya tüm endamıyla karşıma sanki bir insan gibi dikildi diyor. Ala bin Ziyad şöyle diyor. Dedim ki senin şerrinden Allah'a sığınırım. Dünya için diyor. O da dile gelerek bana senin benden sığınmanın sırrı altın ve gümüşe paraya buğz etmendir. Sevmemen. Yani buğz etmen. Çünkü para dünyanın neyidir? Özü demektir. Hep bu çıkan savaşlar, değil mi? Kavgalar, öldürmeler, asmalar hep maddiyat için birçoğu, değil mi? Dünyalık hırs için. Zira bütün dünyalık istekler para ile elde edilir. Öyleyse parasızlığa sabredenler dünyaya sabretmiş olurlar. Neydi Allahu Teala ne diyor Celle Celaluhu? İsteyenlere verdiklerimden zikir ehline istemeden daha fazlasını veririm. Onun tutan eli, işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor. Kim ki dünyayı gönlünden çıkardı, mal sevgisini, makam sevgisini ve bir insanın kalbinden en son çıkacak şey makam sevgisidir. Kim bunları bıraktı? Allahu Teala dünyayı onların hizmetine verdi. Değil mi? İbrahim Ethem saraydaydı. Tahtı, tacı vardı. Değil mi? Alaaddin, Alaaddin Attar Hazretleri çok zengindi. Bıraktı. Değil mi? Sonradan kendini Şah Nakşibendi Hazretlerinin yolunda vakfetti. Ve bir zaman sonra da Şah Nakşibendi Hazretlerinin damadı oldu. İbrahim Ethem Saraydaydı. Sarayı terk edince, evlat mal sevgisini gönlünden çıkartınca, kim kimin neyi çok seviyorsa Allah onu onunla imtihan eder. Bu bir çocuk olabilir. Bir eş olabilir. Bir dünyalık bir sevgi olabilir. Mal makam olabilir. Kim kimi neyi çok seviyorsa Allah onu onunla imtihan eder. Hiçbir zaman yani dikiş tutmaz. İkisi bir araya gelmez. Bazıları diyor ki mesela, ya bu adam namaz kılmıyor, Allah'tan uzak, işi tıkırında gidiyor. Allah ona dünyada verdi. Dünya onların zaten. Değil mi? Ama Allah bizi bir şeyle imtihan ediyorsa, bazı kapıları bize kapatıyorsa, bu bizim için Allah'a yaklaştırıyorsa nedir? Hayırdır. Uzaklaştırıyorsa nedir? Şerdir, değil mi? Onun için çünkü Allahu Teala bizim neyle meşgul olduğumuzu biliyor. Bizi o işle meşgul ediyor ya da imtihan ediyor. Olmuyor işte. Ne yapman lazım? Sen Allah'ın verdiğiyle yetinmen lazım. Yani bu iş seni, bu düşünce, bu duygu Allahu Teala'dan uzaklaştırıyorsa bil ki bu senin için şer. Ne yapmak lazım? Çok fazla üstüne gitmemek lazım. Değil mi Semih? Olmuyorsa olmuyor. Ne yapalım? Olana şükretmek lazım. Evet. Allah bizi hem dünyada hem ahirette iyilikler, güzellikler nasip eylesin. Rabbim cumamızı mübarek eylesin. Rabbim evlerinde de, iş yerlerinde de, sosyal medyada da bizim sohbetlerimizi izleyen, dinleyen, dualarımıza katılan kardeşlerimizin de Rabbim gönüllerinde, kalplerinde ne muratları varsa cümlemize nasip eylesin. Rabbim cümle hastalarımıza şifalar nasip eylesin. Dertli olanlara devalar nasip eylesin. Borçlu olanlara ecirler tez zamanda edalar nasip eylesin. Rabbim sıkıntılarımızı gidersin. Rabbim ümmeti Muhammed'in evlatlarına hayırlı eşler, zevceler e, nasip eylesin. Rabbim evlatlarımızı hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Rabbim üniversite okuyan, ilim okuyan, medrese okuyan ümmet-i Muhammed'in evlatlarına da inşallah Rabbim onlara da zihin açıklığı versin. Yüksek derecelerde ilimlerini bitirmeyi nasip eylesin. Yüksek derecelerde okullarını, üniversiteni bitirmeyi nasip eylesin. Rabbim bu dünyaya niye geldiğimizin, niye geldiğimizin bilincinde olup o şekilde yaşamayı hepimize nasip eylesin. Rabbim gönlümüzden, kalbimizden kendi sevgisini mahrum eylemesin.
Rabbil Alemin son nefeste de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah, Allah, Allah demeyi Rabbim cümlemize Celle Celaluhu nasip eylesin. İmanlı göçmeyi nasip eylesin. Rabbim evi olmayanlara ev nasip eylesin. Rabbim işi olmayanlara hayırlı iş kapıları nasip eylesin. Rabbil Alemin işi olanlara da hayırlı, bol, bereketli işler nasip eylesin. Rabbil Alemin yirmi Ocak'ta yapacağımız ümremizi şimdiden kabul ve makbul eylesin.
Amin.
Gitmenin de maddi manevi Rabbim kolaylıklarını hepimize nasip eylesin. Rabbil Alemin sağlıklı, sıhhatli cümlemize gitmeyi nasip eylesin.
Amin.
Gidenlere tekrar, gidemeyenlere de en garip zamanda Rabbim birlikte inşallah hepimizin gitmesini nasip eylesin. Rabbim bu dualarımızı Kabe'ye, Beytullah'a bakarak, orada da e, tavaf ederek inşallah o duaları e, etmeyi orada nasip eylesin.
Amin.
Rabbim Arafat'a çıkıp Arafat'ta da dua etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Rabbil Alemin Mina'da şeytan taşlamayı nasip eylesin. Kurban kesmeyi nasip eylesin.
Amin.
Rabbil Alemin Habibinin ravzasında da ona Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidine evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin deyip ona selamlamayı, huzurunda durmayı, orada dua etmeyi inşallah Rabbim nasip eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Cumamız mübarek olsun. Var olun, sağ olun. Allahu Teala emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.